Evet arkadaşlar, bugün Umut için <laughs> halıları topladım.
Evet arkadaşlar.
Bisiklet sürebilmesi için bisiklet sürmek istediğini söyledi. Sür bakalım Umut, nasıl sürüyorsun bisikletini? Çok güzel sürüyorsun. Biraz önce Efe ile kardeşi anlaşamadılar. Efe çok içlendi. Kenarda ağlıyor. Biraz kendi haline bıraktık onu. Şimdi biraz da scooter sür istersen. Biraz da scooter'ına bin. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Bisiklet mi süreceksin?
Bir kere daha ineyim, sonra bir oraya park edeceğim.
Tamam. Hadi bakalım, bir de park edecekmiş. Gel bakalım Efe. Gel ağlama. Gel ağlama, tamam. Tamam. Evet, Umut park etti şimdi bisikletini.
Dur park edemedim.
Çok güzel bisiklet sürüyorsun Umut. Umut'a bu bisikleti aldığımızda hemen sürmeyi öğrendi değil mi? Oo, bakın nasıl sürüyor, <laughs> yavaş. Yavaş, dikkat et.
Burada park, skuter'ı da park edeyim. Bir tane sürdüm sadece.
Tamam.
Sonra buraya
Biraz da ata bin istersen. Hadi sen de bin Efe. Sen de ata bin. Binecek mi? Hı? Hadi bin. Tamam. Umut, şimdi istersen kaydıraktan top kaydırmaca oynayalım mı?
Yok, ben kayacağım oraya.
Tamam, hadi bir de oradan kay bakalım. <laughs> Efe koş, sen de ata bin hadi. Hadi. Aferin Efe'ye.
Bir daha buraya kaydan yetişme, tamam mı? Ben çok aldım ben de.
Evet, Umut yine bisiklet sürecek sanırım.
Anne.
Senin bisikletinin zili var mı?
Var bak.
Oo, çok güzel. Çok beğendim. Bu bisikleti sana kim almıştı?
Neden?
Dedene teşekkür ettin mi aldığı için?
Evet.
Aferin sana.
Orada bir yere şeketmeseydim. Ne gidecek mi? Ne etmedim yani. Bir daha giderken şekerim.
Tamam, tamam. Umut, sen kaç yaşındasın?
Evet.
4 yaşındasın.
Ben yemeği öğrendim.
Öğrendin mi?
Evet.
Yemeklerini güzel yiyor musun?
Tutmayı da öğrendim, onu da öğrendim.
Evet.
Aa, dün biz ne oynuyorduk?
Ne oynamıştık?
Bak, motorun yani böyle durumu gibi oldu değil mi?
Evet. İstersen kaydıraktan top kaydırmaca oynayabilirsin Efe ile beraber.
Efe top kaydırmayı oynuyor mu?
Sen istemiyor musun yoksa? Sen istemiyor musun?
Yok.
Oynamak istemiyor musun toplarla?
Biraz daha oynayacağım.
Hadi kardeşine sarıl, bir öp kardeşini.
Tamam. Özür dilerim Efe. Burada sürmemi beğenmedim.
Evet, Efe ile bu yüzden demin anlaşamamıştık. Efe sürekli sürekli kaydırağı bu tarafa getiriyor, sürüyor.
Özür dilerim Efe'cim. Ben orada bineceğim zaman sen Evet. Öyle kayılır mı hiç? Efe bir dakika bir in.
Bakalım ne yapmak istiyormuş.
Bir Efe bir in. Bir in. Bak öyle çarpıyorsun, bir in.
Hadi topları getirelim, top kaydırmaca oynayalım. Olur mu? Umut, koridorda siyah poşet var, onu getir. Evet, siyah poşeti getir.
Tamam. Nerede?
Orada anneciğim. Yanında bak, önünde.
He?
Aferin. Getir onları.
Tamam.
Kaydırağı oraya götürelim. Hadi buradan Efe ile kaydırın. Gel. Hadi onun içinden çıkarın, kaydırın böyle. Aa, çok eğlenceli. Kanepenin altına kaçtı.
Ama olsun.
Olsun. Efe sen de kaydır. Sen de kaydır anneciğim. Aa, çok güzel kayıyorlar arkadaşlar. Aa, çok güzel gittiler yine. Renkli renkli topları var Umut'la Efe'nin.
Ama taşıyayım mı?
Evet, olur. Aa, çok eğlenceli oldu. <laughs> Bir sürü top kaydırdık. Efe çok sevindi. Aa, hala geliyor toplar. <laughs>
Ama olsun. Oraya geçsin, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz anneciğim.
Alırız değil mi?
Evet anneciğim.
Altından alırız.
Evet.
Sol, kırmızı.
Kırmızı. Peki bu ne renk? Bu ne renk? Efe top arıyor. Var mı Efe içinde top? Kalmamış mı?
Evet, Umut topları buraya atıyor arkadaşlar. Var mı anneciğim içinde? Bakayım var mı? Evet var. Hop, hoppa. Hoppa. Hoppa.
Ben vurdum.
Hoppa.
Vurmaya çalıştım.
Yavaş, yavaş anneciğim. Hoppa. Bir tane kaldı. Kırmızı top çıktı son. Hoppa.
Hepsini ben kazandım. Hepsini ben kazandım.
Umut bu ne renk?
Hepsini ben kazandım. Mavi.
Evet. Gol. Aferin Umut'a. Şimdi kaydıraktan kayın. Bir göreyim siz nasıl kayıyorsunuz.
Tamam. Aa, burada toplar var hala.
Evet, onları da kaydırabilirsin.
Hepsi kaydırıyor mu? Babam gelince göster. Aa!
Efe gel anneciğim.
Annem bir de altına kaçtı olsun ama.
Efe de orada topları kovalıyor. <laughs> Efe toplar. Aa, toplar çok güzel kayıyorlar.
Kaydır.
Hoppa.
Aa!
Koş Efe, sen de al, koş. Koş. Koş Efe koş. Heh. Toplayın topları, oynayın hadi. Efendim anneciğim.
Annem oraya geçebilir mi?
Kaktüslerimden mi bahsediyorsun?
Evet.
Tabii ki. Oo, çok hızlı kayıyorlar. Alkış Umut'la Efe'ye.
Evet, bir de gel biz de kayalım. Ben yuvarlanı yuvarlanı bunu.
Hadi kayın. <laughs> Efe sen de kay. Efe top kaydırmak istiyormuş Umut. Efe'ye de top verir misin? Evet. Oo, harikasınız. Evet, topları almaya çalışıyorlar.
Atını
Koş Efe, koş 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 koş. Kaydır anneciğim. Aferin sana.
bak ben renkli renkli aldım.
Aferin. Evet, çok güzel. Toplar çok hızlı kayıp kanepenin altına kaçıyorlar. Heh.
Bir fikrim var.
Ne fikrin var anneciğim?
<laughs> Topların hepsi buraya birikmiş.
Bak anne. Kaçtı. Abla kaçtı demin.
Altına mı kaçtı?
Evet. Kadar buraya getirdi kaçtı.
Umut, istersen odandan ayıcıklarını getir, onları kaydıralım bir de.
Ha.
Ne dersin?
Olur. Olur.
Topları.
Bunlardan ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Efe'ye de ver.
Anne bak şimdi bunlardan ne yapacağım?
Efe'ye de ver. Yap bakalım anneciğim, ne yapacaksın? Hadi kaydır. Ayıcıklarını da kaydıralım. Ayıcıkları getir.
Ne yaptım biliyor musun? Yani yıldız yapmaya çalıştım, yapamadım. Robot yaptım.
Olsun anneciğim. Hadi getir.
Adamla robot yaptım. Ama kafası yok.
Getir şimdi. Bak Efe ne yapıyor, altından geçiyor.
Tablo kaçtı. Bak bir fikrim var. Ne?
<laughs> Efe, topları mı topluyorsunuz oradan?
Bak ben de şuradan topları topluyorum.
Aa, kaçtı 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 hepsi altına yine. Gol. Gol oldu.
Hepsi var.
Kaydır yine. Evet, şimdi arkadaşlarına hoşça kal de anneciğim. Toplarımızı toplarız beraber.
Toplamayın istersen.
Peki tamam arkadaşlarına hoşça kal de.
Tamam. Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.